Gel abla buradan geçsene sen. Buradan ben buradan geç.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenaze namazına hazır olalım muhterem cemaat.
Evet değerli hazırun, ayak uçlarımız aynı hizada olacak şekilde saflarımızı düzeltelim inşallah. Cenaze namazına geçmeden önce cenaze namazının nasıl kılındığını bir hatırlayalım. Cenaze namazı kıyam ve dört tekbirden ibaret olup ilk tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Cellet Senâük ibaresiyle birlikte. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını. Üçüncü tekbirden sonra bilenlerimiz cenazeye mahsus olan duayı. Bilmeyenler dua niyetiyle Fatiha-i Şerife veya Rabbena Atina duaları veyahut kunut dualarını okuyabilir. Dördüncü tekbirden sonra da cenaze namazlarımızı eda etmiş olacağız inşallah. Buyurun hep birlikte niyet ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah Efendimiz için salavata, meyyit ve meyyite için duaya, uyun hazır olan imama. Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Zafer Bey'in ve Netice Hanım'ın aziz ve temiz ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi. İyyâke
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü men aleyha fanin ve yebqa vechu rabbike zül celali vel ikram. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak öncelikle kılmış olduğumuz vakit namazımızı ve ardından dua niyetiyle kılmış olduğumuz cenaze namazlarını dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Son yolculuklarına çıkmış bulunan iki değerli büyüğümüz, merhum Zafer abimiz ve merhume Netice hanımefendi annemize gani gani rahmet eylesin. Makamlarını âli, menzillerini mübarek, mekanlarını cennet eylesin. Çıkmış oldukları bu ahiret yolculuklarında kendilerine yar ve yardımcı olup kolaylıklar ihsan eylesin. Rabbim cümlemize de ölüm hadiselerinden ibret alarak her daim ölüme hazırlıklı bir şekilde yaşayabilmeyi nasip eylesin. Okumuş olduğum ayet-i celilede Rabbimiz şöyle buyurmakta. Yeryüzü üzerinde yaşayan her canlı fanidir. Baki olan ise sadece celal ve ikram sahibi Rabbimizdir. Bir hadis-i şerifinde de Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir gün Cibril-i Emin bana gelerek Ya Muhammed iş mâ şi'te fe inneke meyyitun. Ey Muhammed yaşa, ne kadar yaşarsan yaşa, dilediğin gibi yaşa ama unutma ki bir gün öleceksin. Ve ahbib men ahbebte fe inneke müfarikhu. Kimi seversen sev, anneni sev, babanı sev, evlatlarını sev, eşini sev. Ama unutma ki bir gün onlardan ayrılacaksın. İki değerli büyüğümüzün şu anda en sevdiklerinden ayrıldığı gibi. وَعْمَلْ مَا شِئْتَ فَاِنَّكَ مَجْزِيٌّ بِهِ. Dünya hayatında ne yaparsan yap, iyilik veyahut kötülük, Bunların muhakkak bir gün karşılığını göreceksin buyurmakta. Rabbim cümlemize yaşar iken onun rızasına uygun ameller işleyip huzuruna istediği şekilde çıkabilmeyi nasip eylesin. İki değerli büyüğümüzün de yapmış olduğu ibadetlerini, hayır hasenatı, iyilikleri ve güzellikleri onların kabirlerini cennet bahçesi eyleyecek güzel arkadaşlar, güzel yoldaşlar eylesin. Efendimiz başka bir hadis-i şerifinde de üzkürû emmâteküm bil hayır. Vefat etmiş olanlarınızı daima hayırla yad edin buyurmakta. Efendimizin bu emrine istinaden dünya hayatlarında yaşarken tanıyanlar bilenler olarak merhum Zafer abimizi ve, ve merhume Netice hanımefendiyi tanıyanlar bilenler olarak onların Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a ve ahiret gününe iman etmiş Müslüman birer kimse, iyi birer kul, iyi birer insan olduklarına şahitlik eder misiniz? Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi, İslami, insani, ahirete taalluk eden her türlü haklarınızı kendilerine lütfen helal ediniz. Haklarınızı bir dahi helal ediniz. Allah rızası için son kez haklarınızı helal ediniz. Rabbim yapmış olduğumuz bu hüsnü şahitlik ve hak helalliğimizi kabul eylesin. Merhuma da merhumeye de rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Evvela sevgili Peygamberimizin aziz mübarek latif ruhu şerifleri için şu anda manevi huzurunda bulunduğumuz İstanbul'un Fatihi, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri ve onun güzel ordusunun ruhu için, kâfe-i ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, hususiyetle merhum Zafer abimiz ve merhume Netice hanımefendinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Zafer abimiz için pazar günü lokalde taziye olacak inşallah. Bu arada cadde kısmında otobüste hazır bekliyor, otobüse de geçebiliriz.